Gül ağacı değilim, her gelene eğilem. Gül ağacı değilim, her gelene eğilem. Çek elini elimden, ben sevdiğin de hi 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 hi.
Arkadaşlar çekilin, bu grip olmuş hapşıracak. Hi hi hi. Kuş gribi galiba. Yok canım, domuz gribi valla. Küt e? Ne yaptı bu ya? Küt, hayda. Vatandaş kafasını taşlara vuruyor. Küt. Hey babalık babalık.
Efendim evladım, ne var ne oluyor, neresi kalabalık?
Bey amca bak, bizim ekran karşısı maşallah kalabalık. Çocuklar büyükler toplandılar, bizi izliyorlar. Geldin horluya horluya perdenin tansiyonunu düşürdün. Aa, ne istiyorsun, niye geldin?
Evladım ben sabahleyin evden çıktım.
Evet.
Sağ ayağımı attım.
Evet.
Sol ayağımı atıyordum ki sol ayağım nerede?
Hayda. Adam sağını solunu şaşırdı çocuklar. Hayda, kafasını taşlara vuruyor bu. Şşt bey amca.
Efendim evladım, kimin burnu kanca?
Bana bak, buranın komiği benim. Burada esprileri ben yaparım. Sen niye geldin onu söyle bakayım.
Evladım burada bir düğün evi varmış. Damadın adı tatlı mı tuzlu mu bir şeydi ama çıkaramadım.
Tuzsuz Deli Bekir.
Gerçekten o.
Aa, kız tarafına bak arkadaşlar, damat tarafına bak. Gelip bizi istemeden düğün dernek kurmaya kalkmışlar. Yok arkadaş, kız evi naz evi. Kapris yaparım üzerim onları vallahi. Daha bu işin yatak odası takımı var, oturma odası takımı var. Daha efendim kınası var, sözü var. Aa, olur mu böyle şey? Şşt, babalık babalık. Adam kalkmıyor ya. Üsküdar'da sabah oldu. Üsküdar'ın horozları öttü. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Yok arkadaş, Üsküdar'la ilgili atasözleri bitti vallahi. Adamı uyandıramadım, buldum. Korona, korona. Covid, Covid. Allah Allah. Salgın, salgın. Yok, bu dünya sorunlarına karşı duyarsız. Sağlık sorunlarına karşı hepten duyarsız. Maskesiz çıkmış bir de horluyor sokakta. Buldum. Sağ taraftan ceza sahası içine girdi. Efendim Emre Belözoğlu ortaya doğru çıkardı. Ortaya gelen topu aldı. Efendim bizim Cenk Tosun'a doğru ortalandı. Cenk yükseldi. Kafayla indirdi. Şut! Gol! Gol! Gol!
Türkiye! Türkiye! Türkiye!
Hadi bakayım yallah perdeden dışarıya. Arkadaş her gelen düğün evini soruyor. Ondan sonra da uyukluyor. Ay arkadaş nasıl yoruldum yahu. Vallahi yoruldum. Şuraya bir oturayım. 5 dakika şöyle bir kendime gelmeye çalışayım ya.
Aşağıdan geliyor Türkmen koyunu, aman aman, selviye benzettim yarın boyunu, amanını yandım, amanını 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 yandım, tiridine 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 bandım, bedava mı sandın para verdim aldım, hey hey
hey, Allah cezanı vermesin, bağırma.
Manda yuva yapmış söğüt dalına, aman aman, yavrusunu sinek kapmış gördün mü, amanını yandım, amanını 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 yandım, tiridine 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 bandım, bedava mı sandın para verdim aldım.
Adama bak ya, bir de selam veriyor çocuklar. Vallahi alkış istiyor ha. Aa, şu boya bak, şu boya posa bak. Maşallah ya. Oo, çam yarması gibi adam.
Kalk dürücükten kalk dürücük, kondu dala bir serçecük.
Nece konuştu bu yahu?
Halıma haldaş, yoluma yoldaş. Şöyle bir baba dostu olsa da halletsek.
Nece konuştu bu arkadaşlar? Ben şuna bir selam vereyim. Hoş geldin dayı.
Dayının boynu altında kalsın.
Anam aksi adam. Hoş geldin gözüm.
Gözün de çıksın.
Anam ne kadar ters adam. Ne söylesem ters diyor. Buldum. Hoş geldin ciğerim.
Ciğerini kuçu kuçuluğa dişlesin.
Anam. Buldum. Hoş geldin çam yarması.
Oy hoş gördük kuzu sarması. Lan yılıbık oğlan lan, sen bizim oralardan mısın lan? Şöyle bir yol öpem şöyle. <laughs>
Bana bak, uzak dur. Sosyal mesafe. Aa, adama bak ya, şapaduk şupuduk suratım tükrük kokasına döndü vallahi.